Merhaba. Ee, bugün şu Arduino'dan yaptığım e, timer'a bir bakacağız. İnceleyeceğiz. Böyle olmazsa kodlarını vereceğim aşağıda. Yani Arduino'su olanlar, yapmak isteyenler e, yapabilir. Biraz da anlatacağım e, neyi nereye bağladığımı falan. E, şimdi önce bir timer nasıl kullanıldığına geçelim. Bu Arduino Nano var. Ben Nano kullanıyorum. Siz e, Uno da kullanabilirsiniz ya da biraz fazla olur ama Mega kullanmayın Mega'yı. Şimdi e, dediğim gibi yani bu timer'ı şöyle kullanıyoruz. Şimdi şu Arduino Nano'nun programlama kablosu. Bunu takıyoruz buraya. Normal. Hadi şu lastikleri bir çıkartayım da. Evet, işte şu. Şimdi bunu şu şekilde bir powerbank'le e, götürüp her yere taşıyabilirsiniz. Ya da şöyle telefonunuzun e, adaptörünü kullanabilirsiniz ama bunu çok önermiyorum çünkü kablo kısa ama daha uzunu varsa kullanın. Ya da bilgisayara da bağlayabilirsiniz. E, şimdi bir takayım ben şunu. Şöyle elektrik geldi. Şöyle Allah. Basıyorum. Işık yanıyor. Süre başladı. Bastım, durdu. Sonra Arduino'yu resetleyerek timer'ı da resetlemiş oluyoruz. Ee, aynı şey tek el için de geçerli. Tek elde de çalışıyor. Sol. Resetleyelim tekrar. Işık yandı. Sağda da tek elle böyle çözerseniz çalışıyor yani. Şöyle tekrar resetleyelim. Ya işte kısaca timer bu şekilde. Pek bir özelliği yok. Yani bir timer işte çalışıyor. Şimdi bu malzemelere geçelim. Hayvan gibi kablo. E, jumper kablo. Erkek erkek. Ondan sonra şurada e, böyle direnç gibi gözüken ama aslında böyle bir demir parçası. sıfır ohm bu. Onlardan kullandım. E, iki tane buton. Yani buton. E, L C D ekran. Bu e, I kare C değil, normal. Yani o kadar. İşte Arduino Nano, L E D, e, on kilo ohm direnç, iki tane buton için. Yani devresi basit. Hatta şuraları bir yerlere üşenmezsem e, çizer koyarım devre şemasında.
Hmm, neyse işte. Böyle şimdi belki bilgisayardan kodlara da bakarız. Şimdi onlara bir geçelim. Ama siz kodları yani şey yapmak istemiyorsanız buraya geçebilirsiniz de. Video bitecek artık çünkü yani çok kısa bir video olacak. Anlatılacak bir şey yok çünkü işte timer. Bu kadar. Şimdi geçelim. Bilgisayarda görüşürüz. Bilgisayara geçtik. Tabii ben yine sesi mikrofon şeyden, telefondan alıyorum da neyse. Ben buradayım. Bilgisayarda şurada şöyle bilgisayardan da aynı zamanda ekran kaydı alıyorum. Ee, şimdi burada ilk önce e, L C D'nin kütüphanesi var. Onu ekledim. İşte bu L C D kodları klasik L C D. Ee, burada işte butonları ben analoğa bağladım çünkü dijitalde L C D'lerin şeyini kullanabiliriz falan diye. O yüzden analoğa bağladım. Ee, şimdi aa, bilgisayarın fan sesi geliyor olabilir. L E D'i de yediye bağladım işte öyle. Çok bir şey değil. Şimdi ben burada millis e, fonksiyonu kullandım. Millis için yeni zaman, eski zaman ve zaman diye değişkenler oluşturdum. Bunları e, global değişken yaptım. Yani e, kodun herhangi bir yerinden ulaşabilirim. E, bunun sebebini birazdan açıklayacağım. Şimdi hazır ve başlama diye iki tane e, boolean veri türünde değişken oluşturdum. Bunları da sıfır olarak ayarladım. False yani. İşte burası süre tutma. Şimdi süre tutma biz iki digit istediğimiz için ben sıfır nokta sıfır bir yazdım. Burada ondan küçükse yazdım. üç digit istiyorsanız burayı bir yaparsınız. Şöyle bir yaparsınız. Ben tabii onu kalacağım çünkü V G A iki digit kabul ediyor. Üçüncüye gerek yok. Burayı da sıfır sıfır bir yaparsınız. Ee, tabii her arttığında da eski zaman yeni zaman eşitleyerek yani bunu da şey yaparsınız. Çünkü yoksa çalışmaz. Burası klasik şey kodu zaten. Millis fonksiyonunun kodu. Şimdi yeni zaman ve eski zamanı peki niye e, global değişken yaptım ona geleceğim. Setup'ta işte klasik şeyler. E, bu da işte buton okuma. Şimdi Allah gitti. E, şimdi buton durum bir e, ve buton durum iki sıfırdan büyükse, yani bir ise, yani şu şekilde butonlara basıldığında önce bir saniye e, delay attım buraya. E, ama şu şekilde bir bug oldu. Yani bu da çok küçük bir bug aslında da. Bunu da delay'i kaldırarak şey yapabilirsiniz. Ama bu timer'ı ben kullandığım için o bug işe yaramıyor yani. Yani kullanmıyorum. Şu şekilde bastım. Gördüğünüz gibi süre sonra başladı ama böyle yaparsanız çalışıyor bir tek. O da hani başkası kullanmayacağı için şu anlık bir sıkıntı yok diye öyle bıraktım. Hazır true oluyor burada.
Ve hazırın olduğunu şey yapmak için de ledleri yaktım. Şuradaki. Heh, şimdi yeni zaman işte niye global değişken? Çünkü burada sıfırlarız. Yoksa burada sürekli işte milisi sayar. Neyse, burada sıfırlıyorum. Sonra hazır true iken e, hazır true ise diyorum ve yani burada true yapmıştık. İlk başta false'tu. Sonra hazır true ise ve e, buton durum ve buton durum bir ve buton durum iki e, işte birden küçükse, sıfırsa işte aman yani butondan el çekildiyse o zaman e, süre başlıyor. Süreyi işte L C D'ye yazdırıyorum ve başlamayı true yapıyorum. İşte aynısı işte tek el için kodlar bunlar. Aslında bunlara gerek yoktu. Yani iki butonu tek şeye bağlayıp öyle de yapabilirdim. Ama çok uzak ve kablo olacağından dolayı öyle bir şey yapmadım. Şimdi bu kod. E, burada da başlama e, true iken, yani süre başlamışken şu şekilde basıldığında e, o zaman da e, süre dursun. Yani zaman değişkeni hatırlarsanız e, süre şeyinde vardı. Şurada zaman. Şöyle zaman. İşte onu da global değişken yaptım. Bu yüzden zamanı yazsın L C D'ye. Hazırı false yapsın. Yoksa tekrar başlar süre. E, digital write L E D low. Bu da işte bir işe yaramıyor. Şu hazır olduğunu belirten L E D'i söndürüyor sadece. Yani şimdi bu şekilde, hatta bir tane daha göstereyim anlatarak. Şu an setup. Şu an evet oldu. Şimdi buton durum bir ve aha şey oldu. Şimdi şöyle göstereyim hatta. Reset atalım. Evet, şimdi buton durum bir ve buton durum iki bir. Şu an bırak, değiştireceğim. Yedek kablosu var bir tane. Gördüğünüz gibi bir kırk altı mesela. Ya dediğim gibi çok profesyonel bir şey olmadığı için yani böyle ara sıra aksilikler çıkabiliyor ama önemli değil, sonuçta gözüküyor yine. Böyle dört seksen resetleyip yani bunu kullanırsınız işte. Ben şöyle bir şey yaptım. Şöyle. Bunu da işte, işte power bank'i falan koyabiliyorum. Şu şekilde bu içine sığıyor. Şöyle sonra şuralardan çekince şu an göstermeyeceğim. Yani dediğim gibi yani bu kadar.
Yani bence timer'ınız yoksa ve az çok Arduino biliyorsanız yapın derim. Ha, bir de şeyleri göstereceğim şimdi. Ya da neyse, onları o, o zamana yazarım ya. Hangi pine hangi şeyi bağladığımı gösterecektim de burada gösterdim zaten. Bu kadar yani. E, bir sonraki video muhtemelen e, Thunderclap, e, Guhong versiyon üç ve Chi, Chi Henges Megamix kutu açılımı olacak. Artık orada da bu timer'ı kullanırız. Neyse, dediğim gibi belki birkaç tane çözüm eklerim ama pek zannetmiyorum. Dediğim gibi video bu kadardı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.